Dün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önemli bir toplantısı vardı. İstanbul Büyükşehir, daha doğrusu İstanbul'un ulaşım sorunuyla ilgili konuları ele alan ukome diye bir oluşum var biliyorsunuz. Ulaşım Koordinasyon Merkezi. Bu ukome daha önceki yıllarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminin istediği şekilde o ulaşımla ilgili kararları alabildiği bir yapıdaydı. Ama iki bin on dokuzda Ekrem İmamoğlu yönetimindeki İ B B'nin yeni yönetimi geldikten sonra İ B B'nin istediği kararları alamaması amacıyla yapılan bir düzenlemeyle yapısı değiştirildi. Yapı nasıl değiştirildi? Hükümetin, yani Ulaştırma Bakanlığı'nın istediği bir kombinasyon oluşturuldu. Pek çok merkezi hükümete bağlı bürokrat o kurula atandı ve oradaki çoğunluk dengesi değiştirildi. Bu çoğunluk dengesinin değiştirilmesiyle orada Ulaştırma Bakanlığı'nın temsilcisi, ki şu sıralarda da o temsilci Sayın Serdar Yücel, Serdar Yücel ne derse oradaki bürokrat grubu çoğunluk oylarına sahip olduğu için istedikleri kararları alıyorlar ya da istemedikleri kararları engelleme hakkına sahipler. Ve işin ilginci orada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün temsilcileri de var. Yani orada e, toplantıda görmüşsünüzdür, üniformalı albaylar falan var. Yani İstanbul Merkez Komutanlığı bünyesinde görev yapan bir albay var. Albay İstanbul'un taksi sorunuyla, İstanbul'un efendim e, otobüs, metrobüs, vapur, tren, tramvay filan e, ücretlerinde artış olup olmayacağı ile ilgili kararlarda oy kullanıyor. Nasıl kullanıyor? Ulaştırma Bakanlığı temsilcisinin ağzına bakarak. Buradan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne de şunu sormak lazım. Sayın Milli Savunma Bakanı Akar, Sayın Kara Kuvvetleri Komutanı, Sayın İstanbul bilmem işte birinci Ordu Komutanı, birinci Ordu Komutanı mesela orada emrindeki bir albayın Ulaştırma Bakanlığı'nın temsilcisinin ağzına bakarak ondan talimat alarak orada el kaldırıp indirmesi hakkında ne düşünüyor onu da merak ediyorum. Öyle ya. Ulaştırma Bakanlığı'ndan gelen bir talimatı Ulaştırma Bakanlığı'nın bir bürokratı uygulamak durumunda olabilir. Ama oradaki albaya ne oluyor? Ya da oradaki polis müdürüne ne oluyor? O da çok ilgi çekici bir şey. Neyse, gelelim bu toplantıya. Dünkü toplantıda yine bu işte taksilerin yeni taksi plakaları verilmesi, işte üç bin beş bin yeni taksi plakası verilmesi ve İstanbul'daki taksi sorununun çözülmesiyle ilgili bir adım atılması konusundaki girişimi İ B B'nin yine engellendi. Bir şey daha engellenmiş. E, yapılan işte son akaryakıt zamlarıyla artık çok ciddi bir maliyet yükü altında kalan İstanbul'un toplu ulaşım sisteminde işte kart ücretlerine, bilet ücretlerine zam yapılması kararı da reddedilmiş dün.
Dün İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü, Belediye Başkanı'nın sözcüsü Murat Ongun bu konuda bir tweet yayınladı ve dedi ki biz bu maliyetlerin altından kalkamayacak duruma geliyoruz. Dolayısıyla zam yapılmalıydı ama UKOME'de engellendi dendi. Bu konuda farklı görüşler var. Ben de görüşümü söyleyeyim. İstanbul'da toplu ulaşıma evet bu akaryakıt zamları nedeniyle önemli bir maliyet yükü binmiştir. Ama vatandaşlara bununla, bu maliyet yükünü rücu etmek, yani vatandaşların üzerine belediye olarak bunları bindirmek doğru bir karar değildir. Çok açık söylüyorum. Doğru bir karar değildir. Evet, akaryakıta her gün bir lira, bir buçuk lira, kimi zaman iki lira boyutlarında zam gelmektedir. Elektrikle çalışan işte o raylı sistemler elektrik zamlarından etkilenmektedir. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak nasıl ki merkezi yönetimi ya da merkezi yönetimin devletin kendi vatandaşa verdiği hizmetlerde zam yapılmasını eleştiriyorsak vatandaşlar olarak, ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de otobüse, metrobüse, vapura, tramvaya vesaireye zam yapmasına karşıyım arkadaş. Çok net söylüyorum. E nasıl yapacağız, nasıl kalkacağız bu bütçenin altından? Nasıl kalkacağız bu maliyetin altından? Önceliklerinizi değiştireceksiniz o zaman. Başka yerlerden kısacaksınız ama vatandaşı elinizden geldiği oranda en azından bugünkü ücretlerle taşımaya devam edeceksiniz. Şimdi diyebilirsiniz ki ya sen otobüse, tramvaya bedava biniyorsun, cebinde basın kartın var, senin için kolay. Tamam da insanların bir otobüs seferi için ya da bir metrobüs seferi için beş liraya yakın ücret ödediğini biliyorum. O şeyden, turnikeden geçerken. Bugün için altından insanların kalkamayacağı çok ağır bir bütçe yüküdür tek tek İstanbullulara, İstanbul sakinlerine. Dolayısıyla bunun bir kuruş dahi artırılmaması, tam tersine belki de mümkünse indirim yapılması gerekmektedir. E nasıl yapacağız? O sizin işiniz. İnsanlar sizi seçti oraya, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimine, ilgili organlara. Başka yerlerden kesinti yapacaksınız, başka bütçelerden feragat edeceksiniz, gerekirse başka projeleri durduracaksınız. İstanbul halkı suyu, gazı ve toplu ulaşımı ucuza kullanacak. Bunun ideali zaten bedava kullanmasıdır. Çok açık konuşayım. Bunun ideali zaten bedava kullanmasıdır. Dolayısıyla niye zam yapamıyoruz, elimizi kolumuzu bağlıyorlar diye toplu ulaşıma zam ısrarında İstanbul Belediyesi'nin bulunması İstanbul halkı açısından kabul edilemez bir şeydir.
Dolayısıyla hani sırf muhalefet etmiş olmak için, sırf İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni zor durumda bırakmış olmak için dün UKOME'de İ B B yönetimine karşı yapılan muhalefet aslında vatandaşı dolaylı da olsa, öyle bir niyetleri olmasa da, çünkü öyle bir niyetleri olmadığı belli, İktidarı temsil eden oradaki temsilcilerin dolaylı da olsa doğru bir şey olmuştur. İstanbul'da artık insanların otobüse, metroya, tünele, bilmem neye, vapura bir kuruş daha fazla ödeyecek hali kalmamıştır. on beş liraya domates alan, yüz bilmem kaç liraya bir kilo peynir alan, yirmi liraya hıyar alan, ete zaten ulaşamayan insanların bir de otobüs zammına, metro zammına tahammülü yoktur. Başka bir çaresini bulacaksınız. Size oy verdi İstanbullular, o çareyi bulmak sizin elinizde. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimine açıkça sesleniyorum. Zam niyetini bu kadar ısrarcı bir şekilde savunmayın. İstanbullu hiçbir şekilde daha fazla, daha pahalı otobüse bilmem neye binmeye niyeti yok. Onu da bir yere not alın.